Zeyrek Yokuşu'nda Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin kabrinin hemen yanı başında onun talebelerinden Müstakimzâde Süleyman Sâdeddin Hazretleri. Kendisi aynı zamanda mutasavvıf olduğu gibi biyografi alimi ve hattat. 1700'lü yıllarda yaşamış. Ne büyük saadet ki hocasının yanı başına da defnedilmiş. Allah Teala rahmetiyle muamele eylesin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin inşallah. Mübarek ruhları için El Fatiha.